MasterChef'in efsane olan üçlü jürisi dağılıyor mu? Peki ama neden? Mehmet Şef Acun Ilıcalı'dan ne rica etti? MasterChef'e yeni bir jüri mi gelecek? MasterChef'te ortalık bayağı bir karışacak gibi gözüküyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef denince artık akla Somer, Mehmet ve Danilo Şef geliyor. Bu üçlü gerçekten birbirlerini oldukça iyi bir şekilde tamamlıyorlar. Mehmet Şef belki aşçılığıyla, siniriyle ve mutfak disipliniyle öne çıksa da Danilo Şef ve Somer Şef de komik kişilikleri, insanları güldüren sempatik halleriyle beraber bu üçlü gerçekten bugüne kadar oldukça fazla sevildiler. Ve hiçbir kavga, dövüş, hırgür olmamıştı. Daha önce Mehmet Şef'le Somer Şef arasında bir kavga çıktığı iddia edilmişti. Ve ikilinin yollarının ayrıldığını, bir daha MasterChef sunmayacaklarını söylemişler ve bu yüzden ortalık oldukça fazla karışmıştı. Ve Somer ve Mehmet Şef birlikte sarılarak fotoğraf paylaşıp biz kardeşiz, böyle şeyler olmaz demişlerdi. Ve hiçbir kavgaları yaşanmadı 7 yıllık süreçte. Fakat ta ki geçen seçmelere kadar. Somer Şef, Mehmet Şef'in hallerine artık iyice sinirlenmiş ve evet her zaman her şeyin en iyisini sen bilirsin. Biz hiçbir şey bilmeyiz ya, yeter artık bu hallerin gibisinden açıklama yapınca ikilinin arası bayağı bir gerilmişti. Ve bu gerginlik son bulmadığı iddia ediliyor. Bazı MasterChef severler bu ikilinin arasında yaşanan gerginliğin sürekli olarak devam ettiğini, aşıldığı söylense bile kesinlikle hiçbir şekilde aşılmadığını ve çok net bir şekilde bir samimiyet kaybı olduğunu söylüyorlardı. İddialara göre bu durum Acun Ilıcalı'nın kulağına kadar gitmiş ve Mehmet Şef bu durumdan rahatsız olduğunu, aralarında eski samimiyet olmadığı için bu duruma bir el atılması gerektiğini söylediği iddia ediliyor. Arkadaşım sence MasterChef yeni bir jüri gelmeli mi? Sence bir jüri gitmesi gerekiyorsa bu Somer mi yoksa Mehmet Şef mi olmalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.